Evet arkadaşlar, Bronz'dan Elmas'a serimize hoş geldiniz. Zaraki dayı'yla beraberiz. Gel.
Hı.
Kanatları açınca güzel oluyor mu acaba? Evet, falan da var. İyi ya birimiz. Aha. Birisi niye gitmeyen önden?
Hı.
Niye Vex koştu?
Hiç bilmiyorum.
Oy. Helal lan takıma bak. Hiç inanmadım bunu.
B C'de kaldı.
Ne yapıyor lan o manyak? Çok iyi. Çok iyi de resetledi. <laughs>
Resetlendi mi?
Evet evet. Fena Graves'ı uğraşacak bayağı. Aa, kılıcım geri girdi. Bak, on üç saniye skill bekliyoruz. Harika bir char. Early game'de biraz kötü char'ımız. <laughs> Çekemesin diye ele kaçıyoruz. Gayet on numara beş yıldız trade. Adam kurbağaya yeni geçti ha kötü. Dayı redemede gideriz ha. Bas yani, bas bas.
Gideceğiz zaten. Şunu alayım gideceğim.
Oha, doju kes.
Adam mı dojluyor?
Bir tane güzel doju attı da. Trade daha ağzına burnuna.
Geliyorum sana ya. Onu öldürelim de öyle geçelim. Direkt geliyorum.
Base atacak. Niye kendine vurmadı lan o minyon? <clears throat> O adam da yeni oradadır ha.
Sıçrattı ya.
Oo.
Ne yapıyor? O dönmemiş mi?
Yok. Ama bizim gameplay ne?
Çok iyi.
Ay pusucuya bak ya. Spellleri de yok.
Güzel.
Bayağı güzel oynadı. Aa, mide gank geliyor. Zaraki Kun'dan. Oy, flash'ı bir de basarım acımam diyor. Adam oyunu bitti ya, ne yapsın?
Acımam ya. Ne yapayım? Ben bunu bırakmayacağım. Bu tarafa doğru geliyor gibi.
Soldayım.
Solo'ya doğru geliyor gibi.
Ben bunu fena yendim ya. Bunun oyun bitik ya. Oranları çekmiş. Altı olmayı hesaplayıp keselim. E bu dikkat et. Canı çeyrek ama sana doğru tamam geldi.
Tamam.
Bu da öldü. Biz vura vura keseceğiz. Vura vura salak edeceğiz bunu. Tak. Tak. <laughs> Metin iki savaşçı. Bedensel.
Kırmızı yalan ya. Valla ben geri dönmeden bir ulti atacağım gibi ya.
Bu matchup'a bayılıyorum ya. Matchup çok güzel ya. Normalde bu kadar kötü değil. Hatta Darius yeniyor da. Tarif alsaymışız. Ama o ürünlere girmesek ölürdük. <clears throat> Nerede acaba Graves?
Graves bot tarafında.
Bunun haline bak.
Oğlum hiç kill yok lan. Kaç asist var ama.
Tak.
Bir de altı olamadım hayret ya. Çok mu sağa sola gittim ya? Herhalde öyle yaptım. Hadi size oyunlar dedim. Mid lane'i de amına koydum. Mid lane de çıldırdı ya.
Direkt Darius çıkmış zaten.
Yani yine geldim kötten yemeği diyor bizimki de. Bana da onu.
Ah lan, şuraya flash atsaydım keşke. Ha, kesersin onu. Helal tak adamım benim.
Şunu da alayım.
Al al.
Oy kaymak gibi oldu.
Yorumları belirtin dayının şu yaptığı hareketi.
Ne var ki oğlum bu harekette?
Doğunuz bunu yapınca hangi çeşit küfürleri kullanıyorsunuz? Yorumlarda belirtin.
Abi küfürlük herhangi bir şey göremiyorum ben burada.
<laughs> Ya bakalım görüyorlar mı?
Oğlum malameti almışım.
Yorumlarda bekliyoruz.
Onu aldım, bunu aldım. Sen orada öldün. Yine tek olan sensin herhalde. Bir de Blitzcrank ölmüş. Bitti.
<laughs> Bu flash'ı da yok. Şimdi ne yapacak merakla bekliyorum. Aa.
<laughs> Motora niye ana yazıyorduk.
E ben bir daha <laughs> <laughs> Başka.
Motoru yanan ne amına koydum ya.
Harikalar ya. Başka serverda bunu göremezsin dayı.
Motoru yanan ne amına koydum ya.
<laughs> Oha tek atıyor bu wave'e.
Abi onu ben deri kastırdım diyorum ya.
Yanında bir. Oğlum adam zaten adam zaten bitti dayı direkt.
Darius yok zaten. Mid lane sıfır beş.
<laughs> Beyni kestim çok komikti.
Bunlar oğlum on dördü bekliyor ya.
on beş on beş yirmiye iki.
İşte on, on beş işte neyse.
Dayı bu T R Zümrüt'ü ne böyle ya? Damlıyor ekranımdan bir şeyler.
Ben anlamıyorum ki ya.
<laughs> Senin de damlıyor mu?
Sen söyle amına koyayım. Çok kötü yani. E, böyle olunca da kalite düşüyor. Bir anlamı yok ya.
Şu an bak dediğim gibi ben bu fikre şu an T R ne durumda biliyor musun? Sayısal loto atardı ya böyle birden doksan dokuza kadar kutu çekersin.
Hı.
Aynı öyle.
Hı.
Adam herkesi böyle dağıtmış anladın mı? Ne çıkarsa.
Ben de otomatik şey ya geçiyorum ben de.
<laughs> Bana ver. Ha, sen geçemezsin.
Hı, altın dört oldu.
Bizim bu.